Peki neyle devam edelim? Yıldız Tilbe haberiyle devam edelim.
Yıldız Tilbe de senin gibi aşka kapıyı kapatmış.
Ya kapamadım da yani artık yani doyduk. İyi bir şey olursa yani.
O da doymuş. İzleyelim.
İyi bir şey olursa olur.
Yıldız Tilbe bugünlerde kabuğuna çekilip sadece şarkı üretiyor, klip çekiyor.
Bana seksi demeyin. Hakaret olarak algılıyorum.
Bu klip Tilbe'nin Dizine Dursun klibi. Tilbe klipte yine deli dolu oynadı.
Yunanca bir şarkıydı. Robert okuyacaktı. Ona nasip olmadı. Ben okudum. Uzun zamandır e, insanların hayatında böyle giderli bir şarkı yokmuş. Herkesin gider yaptığı biri varmış demek ki.
Yıldız Tilbe kime gider yapıyor efendim o zaman? Öyle soralım aslında. Yıldız Tilbe'nin gider yaptığı kişiler var mıdır?
Yok hayatım, benim gider yaptığım kimse.
Bu cümle, bu cümle alayına gider demek oluyor galiba.
Yani yok. Canım ya, yok. Vallahi yok. Gider kime yapacağım? Ben güzelim. Seksi değilim.
Çok güzelsiniz.
Evet, çok güzelim. Ee, seksilik hakaret gibi geliyor. Yani bir tek kelimeye sığdırılmış oluyor. Oysa öyle değil. Güzellik çok daha geniş ve her şeyi kapsayan bir şey. O yüzden ben çok güzelim. Hazır aldım hayatım.
Kreasyonu.
Ee, Çeşme'den aldım bunu. Bir adını hatırlamıyorum. Hazır yani bunlar.
Harika gözüküyorsunuz efendim.
Teşekkür ederim.
Yıldız Tilbe'nin aşk hayatı nasıl?
Allah'a şükür bomboş.
Neden boş? Yıldız Tilbe'nin kalbini nasıl çalabilirler?
Çok rahatım hayatım. Benim çalınacak kalbim yok artık. E yok işte.
Neden efendim? Taşlaştı mı?
Yok, Allah korusun. Yani çalınacak kalbim yok. Alınacak kalbim de yok. Artık e, aşk meşk işleri benim için e, geçmiş olsun.
Sadece şarkı sözlerinde mi göreceğiz?
Evet, sadece şarkı sözleri.
Tilbe, Mustafa Ceceli'nin yeni albümünde Ceceli ile Aşktan Giderken isimli şarkıdaysa düet yaptı. Söz müziği Yıldız Tilbe ve Sezen Aksu'ya ait olan şarkının klibinde ikili birlikte rol aldı. Tilbe'den uzun yıllar küs kaldığı Sezen Aksu'ya övgü dolu sözler geldi.
Ben de öyle.
Yıldız Tilbe Sezen Aksu şarkısı aslında baktığımız zaman efendim.
Değil aslında, şöyle bu şarkıyı ben Sezen'i ziyarete gitmiştim.
Hı hı.
Okay Barış e, okumak üzereydi o zaman. Ondan sonra birkaç yeri eksikti şarkının. Eksik de değildi de beğenmiyorlardı birkaç cümlesini. Ben sadece birkaç kelime yazdım.
Hı hı.
Sezen de tabii ki gönlü büyük. Adımı konduruverdi altına sağ olsun. Beni şarkısına ortak etti. Olsun, çok mutluyum. Çok güzel bir şarkı.
Mustafa Ceceli'nin klipte giydiği kıyafeti Doğu ve Güneydoğu bölgemizde hayli meşhur olan şal çepiye benzetildi.
Kıyafetler arkadaşlar Selin'in. <laughs> Selin'in kreasyonları. Onun, ben artık Selin ne verirse onu giyiyorum.
Klip çekiminde Mustafa Ceceli'nin eşi Selin Ceceli'nin gözleri radar gibiydi.
Yıldız o kadar güzel, sabit ve şarkının sözlerine uyumlu olarak sinirli bir şekilde bir noktaya bakıyor ki Mustafa'nın gözleri biraz böyle ona bakıyor, oraya bakıyor filan. <laughs> Bir tek onu söyledim.
Selin Ceceli gözlerini eşinden ve Tilbe'den bir an olsun ayırmadı.
Sürekli dip dibe değiliz. Yani Mustafa sabah işe gidip akşam eve gelen hani monoton bir e, hayatta değiliz. Mustafa konserlere gidiyor. Bazı yerlere ben de onunla gidiyorum. E, bazılarına gitmiyorum. Burada kalıyorum. E, bilmiyorum. Çok hiç...
İşin sırrı çok dip dibe olmamak mı aslında?
Evet ya, bence arkadaşlıkta da böyle, dostlukta da böyle, eşte de böyle. Her her şeyde bence. Ben biraz yalnız olmayı seven bir insanım.
Selin Ceceli, Mustafa Ceceli'den çocuk istemiyor haberlerine açıklık da getirdi.
Çocuk, sizin istemediğiniz söyleniyor genelde ama çocuğa karşı bakış açınız nedir?
Çocuğa karşı bakış açım bugünün dünyasında e, arkada e, aklımın kalacağı, e, ben kendimden daha kıymetli olacak bir birey bırakmamak. E, hiç yani insanlığın aşağı doğru gittiğini düşünüyorum. Şimdi röportaj burada biraz karamsarlaşacak, o yüzden keseceğim. <laughs> Ama onun dışında Arın var zaten.
Evet.
Zaten Mustafa'nın oğlu var. Zaten birlikte yaşıyoruz. Ee, gayet mutlu mesut, hiçbir problemimiz yok. Ama onun dışında kendim hamile kalarak bir çocuk sahibi olmayı hayır düşünmüyorum.
Şu andaki bu dünya için bunu düşünüyorsunuz.
Evet, yok.
Evet, sen biraz önce aşka küstüğünü söyledin.
Helal etmedin, ışık yok gitti.
Ay helali hoş olsun, ışığın bol olsun bir tane.
Allah aşkına bu ışık. Şu yukarıdakileri alıp şuraya koyacağım artık.
Işığı gitti kızın.
Salladı salladı ışığını söndürdüler.
Hadi ben misafirim, ver oradan bir tane seninkini.
Benimkini verirsen ben iyice kapkaranlığa düşeceğim.
Nereye gitti?
Aşkım al benimkini, al benimkini.
Bak.
Sen sarışınsın, ver zaten ışığa ihtiyacım.
İki esmer ışıldı.
Ee, Yaşar'cığım rica edeceğim.
Beni kadrajdan
Hay
Şöyle, şöyle çıkar
aldıracak.
bu nasıl gitti?
hayat.
Bu nasıl bir nazar, bu
Geçen
Şöyle çek.
nasıl bir...
gün de benimki gitmişti.
Yani sakın yakın falan gelme lütfen, rica edeceğim.
Eskiden ışığımız yoktu, ne olacak yani?
Gülşen ben sana şey tutuyorum. <laughs> Konuş hayatım.
Hayır, ben konuşurken sen bunu tut.
Ay bunu da kendime tutacağım ben. <laughs> Yüz tane ışık.
Gerçekten yakın gelme. Geldi.
Aa, güzelmiş aslında, böyle de güzel. Ben kendim panik yapmışım.
Işık gitti.
Evet, neden konuşuyorduk?
Gerçekler ortaya çıktı.
Yıldız'dan.
Haya, evet, Yıldız'dan değil bence şeyden bahsedelim biraz.
Yıldız Tilbe'den.
Sen aşka küstüğünü söylüyorsun ama şarkıcı Kalben hayatının aşkını e, nerede arıyor?
Ha, galiba.
Çöp çatanlık sitesinde arıyormuş. Bak hala yakın çekiyor, tam çek.
Kim o?
Kalben.
Kalben kim?
E, İbrahim Tatlıses'in Haydi Söyle şarkısını yorumlamıştı.
Ben bilmem.
Öyle ünlendi.
E bak yukarısı reji arkadaşımız diyor Z kuşağını takip ediyor.
Dansları falan çok ünlü mesela. Bak bak.
E nasıl bilmez?
Ha, vallahi dikkat etmemişim. Deli mi kız bu, ne bu böyle? <laughs> Ne bu? Çok tatlı ama. Ya yanlış anlaşılmasın, çok tatlı.
Ha.
Ay çılgın anlamında deli.
Oyuncu bir kadın var onun gibi.
Kim?
Hani habire story atıyor ya komik komik şeyler.
Esra Dermancıoğlu. Esra Dermancıoğlu.
Ha, onun gibi iyi anlaşırlar sonuçta.
Nasıl buldun? <laughs> Dansını nasıl buldun?
Çok iyi. Aa, çok iyi, ben merak ettim, hemen takibi alacağım.
Aa, nasıl kaçırdın sen onu?
Hani Z
Aa, kaç zamandır o?
Dinleyelim bir ses de verin arkadaşlar.
kuşağı, Z kuşağı diyorsun. Z kuşağı, Z kuşağı diyorsun.
Onlar beni takip etsin, ben onları takip edeceğim.
E, onların takip ettiklerini takip et.
Aa, o kadar bilemem. Ona bakarsan ben o rapçileri de şaşırıyorum.
Bak nasıl dans ediyor.
Hepsinin ismi aynı. Sero, Fero, Ero, Tero, Çero.
<laughs> Doğru, ben de şaşırıyorum.
O kadar Z kuşağının sevdiklerini bilemem ben.
Tuğba, ne diyorsun çöp çatanlık sitesinde üstelik resmi ve ismiyle arıyormuş yani.
Evet. Çöp çatan sitesinde bu mu var <laughs> Tuğba?
Evet.
Tuğba arada böyle canı sıkılıyor.
Var.
Dur ben bir Z kuşağını yakalayayım.
Hayatım Kahpe Kader, Grand Müzik. Ee, sevgili patronum, canım patronum.
Sezen Aksu şarkısı.
Evet, Hayrettin Bey sayesinde bu şarkı çıktı. Ee, çok kolay olmadı bu şarkının izinleri, her şeyi, aranjesi.
Hayrettin Bey mi Sezen Aksu'nun kapısını çaldı?
Hayrettin Bey, Grand Müziğin sahibi, çok iyi bir e, yatırımcı ve müziğe gönül vermiş bir üstad.
Hı.
Bu zamanda çok kalmadı. Herkes şeye bakıyor. YouTube'da tıklanma, bilmem ne, para kazanayım.
Hı.
Şirketler bu yüzden açılmış bir sürü müzik.
E tamam, sen de para kazanmak için yapıyorsun.
Peki konserlerden de bahset biraz.
Hayrına mı?
Hayrettin Bey tamamen müziği sevmiş, bu işe gönül vermiş. Zerrin Özer'in son şarkıları da ondan çıktı, patlattı.
Aa.
Ha.
Büyük bir şirketiz, gurur duyuyorum şirketimle. Ondan sonra bugün e, konserlerim altısında Cuma günü Afyon'dayım.
Hı hı.
E, ondan sonra Kütahya'dayım ayın yirmi birinde. Pardon, Kütahya değil, e, şeydeyim. Balonların olduğu yer, Ürgüp.
E sen sosyal medya hesabından paylaşıyorsun
Ürgüp'te.
Kapadokya'dayım.
zaten değil mi?
Olur ya canım, buradan insanlar belki merak eder.
Listeni. Ha, olur. Olur.
yirmi birinde Kapadokya'dayım. Bu hafta sonu Afyon'dayım falan filan. Ondan sonra Avrupa konserlerim başlıyor.
Onları da takip edeceğiz.
Grand Müziğin sayesinde bunlar.
Evet.
Peki şimdi
Ben üşeniyordum. Kalk kalk dediler, sen bir Sezen Aksu şarkısı oku. Ve Kahpe Kader'i ben çok güzel okudum.
Kahpe Kader'i canlı söylüyoruz.
En güzel ben okudum bakın.
Bir kaza olmasın
Ha.
Abartmıyorum. Ebru Gündeş okumuş birkaç sene önce.
Tuğba.
Evet.
Ben beğenmedim. Ebru kim? Yani yarışılacak bir durum değil. Hani şey gibi, ben Celine Dion'dan daha iyi okudum demek gibi oluyor ama inan ki o Kahpe Kader'i iyi yapamamış ama benim
Evet. Hı.
Kahpe Kader'i canlı söyleyebiliyor muyuz?
Kahpe Kader yıkılıyor.
Canlı söyleme şansın var mı?
Ee, diyor, ne alaka?
Bir kaza olmasın ama sonra. Ne bileyim işte detone falan olmayalım sonra hep beraber.
Burada orkestra mı var? Bülent gibi mikrofonları değiştiren mi var?
Yok doğru.
Ne?
Orkestraya sus diyen mi var? Bülent Ersoy bunları yapıyor programına gittim mi?
Öyle oldu.
Mikrofon mu değiştiriyor?
Çaylaksan öyle rezil oluyorsun işte. O yıllar çaylaktık hayatım. Hep yapar, bilmiyor musun? Herkese yapıyor Bülent Ersoy.
Evet şimdi geliyor Kahpe Kader.
Ah, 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 benim avanak arızalı, arsız gönlüm feleğin çemberine takılıp döndün ya. Arayan bulur elbet, aradın, buldun pes, Anya'yı Konya'yı gördün ya. Ben sana ne ettim, yollarımı çıkmaza bağladın. Üç gün mutlu olduysam üç ömürlük ağladım. Yalnız geldik, yalnız gidiyoruz, anladım. Tokadını yiye yiye gerçeğe aydım ya.
Bu kadar. Çünkü bu enstrüman yok, sabahın körü.
Teşekkür ediyoruz geldiğin
İğrenç.
İyi, tamam, çok teşekkür ediyoruz.
için. Yarın görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Biraz böyle komik oldu ama
Görüşürüz. Görüşürüz.
Çalalım, devam etsin şarkı.
kabul edin.